Herkese merhabalar arkadaşlar. İkra'nın video evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir challenge ile karşınızdayız. Evet, meydan okumamızın ismini açıklıyorum. Başlıktan da gördüğünüz üzere çizdiğim nesneyi bil challenge. Evet, peki bu yarışmamız nasıl olacak? Gördüğünüz gibi önümüzde kağıtlar var ve kalemler var. Şimdi biz bu kağıtlara aklımızdan geçen bir nesneyi çizeceğiz. on saniye içinde bak. Kural bu, on saniye içinde aklından geçen herhangi bir nesneyi çizeceksin. Ama ne olduğunu bana söylemeyeceksin. Sen çizimini bitirdikten sonra ben nesneyi tahmin edeceğim. Eğer doğru bilirsem bir puan kazanacağım. Tamam mı?
Tamam.
dört resim sen, dört resim de ben çizeceğiz. Peki şimdi o zaman kalemlerimizi seçelim. Sen hangi kalemle çizim yapacaksın?
Şu.
Evet, İkra'nın seçtiği kalem bu arkadaşlar. Bu kalemle çizim yapacakmış. Gördüğünüz gibi sarı renk ve Mickey Mouse'lu bir kalem alabilirsin. Evet, ben de seçeceğim ama arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki kalemlerin hepsi kız kalemi. <laughs> Bir şey olmaz artık. Ben de şunu seçeyim o zaman. Hello Kitty'li bir kalem seçtim ben de. Tamam. O zaman meydan okumamız başlasın. Evet İkra, şimdi aklından geçen herhangi bir nesneyi on saniye içinde kağıda çizeceksin. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman on saniyen başladı. Evet arkadaşlar, İkra'nın on saniyesi başladı. İkra aklından geçen herhangi bir nesneyi kağıda dökecek ve ben bakalım bulabileceğim mi? Son üç, iki, bir, sıfır bitti. Süren bitti. Evet. Evet arkadaşlar, İkra e, böyle bir şey çizdi. Bu bir çöp adam.
Doğru.
Evet, çünkü süren yetersiz olduğu için bunu çizdim. O zaman ben şöyle bunu yanıma alıyorum. Bir puan kazandım evet arkadaşlar. Şu an ben bir puan, İkra sıfır. Şimdi bakalım ben ne çizeceğim? İkra bilebilecek mi? Sence bilecek misin benim ne çizdiğimi?
Bileceğim.
Hadi bakalım. Evet İkracığım, hazırsan ben çizime başlıyorum. Sen geri sayma başlayabilirsin.
Tamam.
Başlayayım mı?
Başla. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çizeceğim. Evet. E, evet. Evet. Şöyle. E, evet, ben böyle bir şey çizdim. Bakalım e, bunu tahmin edebilecek misin? Evet arkadaşlar, siz de eğer bu çizdiğim şeyin ne olduğunu tahmin edebiliyorsanız kendi kendinize cevaplayabilirsiniz. Evet İkra, sence bu ne?
Hmm.
Bize de göster.
Bu bir araba.
İkra, tebrik ederim. Bildin. Sen de bildin abicim. Doğru. Bu bir arabaydı. Seni tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir tahmindi ve doğru bir tahmindi. Bildin. Şimdi sıra tekrar sende İkracığım. Bakalım bu sefer ne çizeceksin? Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Hazırım.
Başla. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi İkra böyle bir şey çizdi. Bakalım ben tahmin edebilecek miyim? Ee, İkra bu şapkalı bir mantara benzemiş.
<laughs>
Cevap veriyorum. Ee, bu bir şapkalı mantar.
Yanlış, o bir evdi.
Bilemedim İkra.
Evet.
Üf ya üf.
Bakayım o kadar kötü mü çizmişim?
Bence sen güzel çizmişsin de ben yanlış tahmin ettim. O zaman durum şu an bir bir devam ediyor. Sıra bende mi? Ben mi çizeceğim?
Evet.
Tamam o zaman. O zaman başlıyorum İkracığım.
Başla.
Evet, geri sayma başlayabilirsin.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bakalım İkra bu çizdiğim şeyi tahmin edebilecek mi?
Bakalım da çok saçma bir şey çizmişsin.
Yo, bence gayet güzel çizdim değil mi arkadaşlar? Bakın. Evet. Sence bu ne? Evet, bir bak iyicene sen de.
Bu bir adam.
Yanlış cevap. Bu bir adam değil. Bu neydi biliyor musun?
Ne?
Prensesler Diyarı'nın Mosokko şehrinin muhtarını çizdim.
Ha?
Evet. Bu Mosokko şehrinin muhtarı.
Arkadaşlar öyle bir şehir var mı?
Ya var ya hani bizim kurgusal bir şehrimiz var ya. Hani bizim kur...
Koko mudur, poposu mudur, şu mudur, budur, öyle bir şey mi var abicim?
Hani bizim kurgusal bir dünyamız var ya, Prensesler Diyarı. Hani orada da bir şehir vardı, Mosokko. Bu da oranın muhtarı işte. Sen de öğrenmiş oldun.
He, anladım anladım.
Anladın değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, durum bir bir devam ediyor. Şimdi İkra çizecek. Bakalım İkra ne çizecek? Ben İkra'nın ne çizdiğini tahmin edebilecek miyim? İkra başlayabilirsin. on saniyen başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Evet, bırakalım. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar, İkra e, böyle bir şey çizdi arkadaşlar. Gerçekten e, ne olduğunu tahmin etmek birazcık güç İkra. Bana ipucu verir misin? Bu e, neyle ilgili bir nesne?
Bu hayvanlarla ilgili bir şey.
Bu bir hayvan yani.
Hı hı.
Hmm. Arkadaşlar siz bunun nasıl bir hayvan olduğunu yani bu... Aa, galiba buldum. Bu bir tavşan.
Doğru.
Evet arkadaşlar, doğru cevap verdim ve ben iki puan oldum. İkra ise bir puan. Yani İkra sadece benim çizdiğim bir nesneyi bilebildi. Bakalım şimdi benim çizebileceğim nesneyi İkra bilebilecek mi? Hazır mısın İkra?
Hazırım.
O zaman başlıyorum. Evet arkadaşlar, İkra on saniyemi başlatabilirsin.
Başladı. on, dokuz, sekiz, çenen çalışacağına aklın çalışsın.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çizeceğim.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tamam tamam kızma, çiziyorum. Evet. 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 Ve bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir nesne çizdim. Umarım İkra bu çizdiğim şeyi bilebilir. Evet İkracığım, alabilirsin. Bakalım ne olduğunu bilebilecek misin?
İpucu ver. Çünkü hiç anlamadım.
Bir bakabilir miyiz resme? Evet arkadaşlar, ipucu veriyorum. Yiyeceklerle ilgili bir şey bu.
Hmm, bakayım. Hangi mevsimin e, meyvesi ya da yiyeceği?
Bu yazın yiyilen bir yiyecek.
Hmm.
Bu nesne yani yazın yiyilir.
Buraya top çizmiştim. Buraya da şey ama dur tahmin edeyim.
Nasıl anlayamazsın? Serinlemek için yeriz.
Ha, dondurma.
Doğru. Doğru arkadaşlar. İkra da iki puan oldu. Ben de iki puan oldum. Beraberiz. İkra, o zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz? Final turuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, final turuna gidiyoruz. Bu eli kazanan o zaman oyunu kazanır.
Dur.
Evet arkadaşlar, final turunda bir değişiklik yapacağız ve yirmi saniyemiz olacak. Şimdi ben bir nesne söyleyeceğim ve söyledikten sonra ikimiz de aynı anda çizmeye başlayacağız. Süre bittikten sonra ikimiz de elimizden kalemimizi bırakacağız ve bu söylediğim şeyi en güzel çizen bugünün kazananı oluyor İkra. Hazır mısın?
Tamam.
Bak, ben bu kağıda çizeceğim, sen bu kağıda çizeceksin. Tamam mı? Herkes alsın önüne kağıdını. Şimdi ben
Ne çizeceğiz?
çizeceğimiz nesne bir ayıcık.
Ay, tamam.
Evet, bir ayıcık çizeceğiz ve yirmi saniyemiz var. Hazır mısın?
Hazırım.
yirmi saniyemiz başlasın. Evet arkadaşlar, yirmi saniyemiz başladı. Şimdi öncelikle bir ayıcığın kafası koskocaman olmalı ve aynı zamanda tabii gövdesi de koskocaman olmalı ve ayakları olmalı. Aynı zamanda bence kolları olmalı. Evet, ellerini de çizelim. Çok güzel. Birer tane ayakkabı çizelim. Kulaklarını da çizelim. Evet, çok güzel oldu. Kaş, göz, İkra beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Evet arkadaşlar, süremiz bitti.
Evet, şimdi İkra'nın da benim de çizimim şu an ekranda görüyorsunuz. İkra ne çizmişsin öyle sen arkadaşlar, şu İkra'nın çizimine bakar mısınız? İkra resmen bir şaheser yapmışsın. Yani bunu görsem ayıcık diye sahiplenebilirim, o derece benziyor. Evet arkadaşlar, sizce kimin resmi daha güzel olmuş? Bu İkra'nın, bu da benim. Bence de arkadaşlar, evet sesinizi duyar gibi. İkra'nın çizimi bence daha güzel, ayıcığa benziyor. O yüzden bence ortak karar da sizin sesinizi duyar gibiyim. Bugünün kazananı yine ama yine İkra. Tebrikler İkra'cığım, tebrikler, tebrikler. Gel öpeyim. Gel. Teşekkür ederim. Teşekkür. Ya İkra bir şey diyeceğim. Bu çizim yeteneğini nereden alıyorsun abicim? Şu çizimine bakar mısın ya?
İçimden geliyor. Resim yapmayı çok seviyorum ben.
Evet arkadaşlar, hatta İkra'nın bir videosu vardı. İkra o videoda ressam olmuştu. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İkra ressam İkra Vinci'ydi galiba.
Ressam İkra Vinci'ydi, evet.
Evet, ressam.
Bu arada arkadaşlar boyayışım da çok güzel, bakın.
Evet, İkra'nın boyamaları da arkadaşlar çok güzeldi, çok meşhurdur. Gördüğünüz gibi renk uyumlarına çok dikkat eder. Yani gerçekten muhteşem bir yetenek abicim. Tebrik ederim seni.
Arkadaşlar siz Noel Baba çizmeyi biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, İkra çok güzeldi. Noel Baba çizer. İkra bir çizer misin bize bir Noel Baba? Şu an çizebilir misin?
Şu an çizemem.
Evet, bir deneme çizemez misin?
Evet ama şurada çizmişim niyeyse.
Tamam. Evet arkadaşlar, İkra şurada çizmiş gördüğünüz gibi. Evet, bunu da İkra çizdi arkadaşlar. Tabi bu yirmi saniyede otuz saniyede çizilebilecek bir şey değil. Bunun için bence uzun bir vakit gerekli.
Bir saatte.
Evet arkadaşlar. Her neyse, güzel bir video oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bakalım.
Aynı zamanda kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.